Evet arkadaşlar, bir bulmaca çözümünde yine karşı karşıyayız. Evet, bulmacamız şekilde görüldüğü gibi 3 tane ifade veriliyor ve 4. ifadede değerinin ne olduğu söyleniyor. Şimdi sırayla bakalım. Burada bir adamımız var. Evet. Görünürde birbirinden herhangi bir farkları yok. Üçünün toplamı 30 olduğuna göre şu anda bizim adamımız 10. Tekrar bakıyoruz. Herhangi bir şey yok. Burada görüldüğü gibi 3 tane tokmak var. Evet. Tokmak. Bakıyoruz tokmaklara, altlarına, üstlerine, çizgilerine. Hepsi birbirine benziyor. 3 tanesi 24 olduğuna göre bizim tokmağımız 8. Fakat adamları sayarken incelediğimizde sadece adam 10 demiştik ama şimdi tokmağı görünce adamın elinde tokmak da var. Yani tokmaklı adam 10. Evet, tokmaklı adam 10 olduğuna göre bizim adamımız tokmaklı 8, adamımızın değeri 2. Şimdi 3'e geldik. Kitaplar var burada. Burada dikkat ederseniz 2 tane kitap var. 2, 3, 4 tanesi. 4 tanesi 12'miş. Kitaplarımızda 3, 4 tane kitabımız var. Kitabımızı bakıyoruz kitaplarda, yazılarında, renklerinde, üst ciltlemelerinde fark var mı? Yok. Demek ki 4 tanesi 12 ise bir tanesi 3'tür. Tokmağımız 8'di. Tokmağı görünce yukarıda adamın elinde tokmak olduğunu gördük. Adam 10'da ama tokmaklı adam 10'du. Tokmağımız da 8 olduğuna göre adam 2. Şimdi aşağıya geldik. Buraya kadar belirlemiş olsak bile en büyük, en çok hataların yapıldığı yer burası. Kitabımızı yazalım. Kitabımız 3. Artı. Tokmak var ama bakın dikkat edin tokmaklara. Burada 2 tane tokmak var. Yani 2 tane tokmak 8, 8, 16. Çarpı, bakın en büyük hatalardan bir tanesi de burada. Gözümüz artıya alıştığı için otomatikman bunu da artı olarak görüyor. Halbuki burada bir çarpımız var. Adam var. Ama bakıyoruz adama, artık tokmağın bir anlamı olduğunu öğrendik. Tokmaksız adam. Evet, tokmaklı adam 10'du, tokmak 8'di, tokmaksız adam da 2. Eşittir. Şimdi bu tür işlemlerde çarpma ve bölmeler önce yapılır. Yani şu ifadenin anlamı şudur. Buralarda parantez var demektir.
Eğer birden fazla çarpı veya bölme olsaydı soldan sağa doğru sırasıyla yapılacaktı. Bunun karşılığında da üçümüz aynen kaldı. Buradan 32 geldi ve eşittir 35. Evet, bu bulmacamızın çözümü 35.